Fethiye'de bursluluk sınavı heyecanı yaşandı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yurt genelinde düzenlenen beş, altı, yedi, sekiz hazırlık sınıfı, dokuz, on ve on birinci sınıflara yönelik İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı Fethiye'de de gerçekleşti. Sınav sırasında çocukları sınavda olan öğrenci velileri ise okulların bahçelerinde ve çevrede heyecanlı bir şekilde beklediler. Covid on dokuz pandemisi önlemleri alınarak düzenlenen sınavda Covid on dokuz tedbirleri had safhada alınırken girişte öğrencilere maske ve dezenfekte desteği sağlandı. Sınav çıkışı yaşanan yoğunluk nedeniyle trafikte de kısmen bir yoğunluk oluştu. Sınavdan çıkan öğrencilerden bazıları soruların kolay olduğunu ve ümitli olduklarını ifade ederken kimisi de bazı alanlardaki soruların zorluğundan yakındı. Heyecanlı oldukları gözlenen öğrenciler sınavdan çıkar çıkmaz bahçede bekleyen yakınlarının yanlarına giderek rahat bir nefes aldılar.